Herkese merhaba. Bir videoda yine beraberiz. Bu videoda da ben yandım eller yanmasın bölümüne bir video daha <laughs> çekmek istiyorum. Who Killed Sara? Yani Sarah'yı kim öldürdü diye bir dizi var. Netflix'te Meksika yapımı. İspanyolca ismini bilmiyorum. Yani şimdi telaffuz edemem. Yazarım ama açıklamaya. Arkadaşlar ben bunun ilk sezonunu izlemiştim. Hızlandıra hızlandıra ama normal izlemedim yani, onu söyleyeyim. İkinci ve üçüncü sezonu gelmiş. Öyle bir baktım gene ya 0-1 bayağı hızlandırarak izledim. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar bu çağda. Yani böyle tamam Meksika dizileri biliyorduk yani böyle entrikalar falan da yani böyle bir şey yok ya arkadaşlar Netflix. Yani gözünü seveyim, niye böyle dizi çektirdiniz? Niye çektiniz? Çeken şimdi anlatayım konusunu. Bir tane adam var. İşte isminden de müsemma kardeşi var Sara diye. Sara'yı kim öldürdü onu bulmaya çalışıyor. Üstüne atıyorlar suçu. Ben öldürmedim kardeşim diyor. İşte hapse giriyor. Hapisten çıkıyor hacker olarak. Hapse girerken genç bir oğlan olarak giriyor. İşte 20 yaşında falan. Buraya giriyor. Hapisten çıkıyor. Arkadaşlar hacker oluyor. Bilgisayarlar falan uçuyor. Hapiste öğrenmiş. Bunu vurgulayarak söylüyorum ki anlayın diye artık dizideki mantığı. Hapisten çıkıyor. İşte düşmanı var bir tane adam. Meksikalı patron, zengin adam. Onun kızıyla hemen tanışıyor. Hemen sevgili olmaları lazım. Meksika dizisi. Sevgili oluyorlar, tanışıyorlar falan. Yani benim babam suçsuz falan diyor kız da. İşte neyse şöyledir böyledir ya, işlenmeyen konu kalmıyor dizide ya. Ama yani yazık, geçen zamanlara yazık. <laughs> Öyle şarkı vardı hakikaten. Şimdi düşünüyorum yani bunu hızlandırarak izlemek bile zaman kaybı. İşte hacker adam her yeri yönetiyor işte bir tık diyor bir tuşa basıyor filan. İşte patronun evine nereden buluyor artık, ne ara koydun o kamerayı onu izliyor filan. Filan. Neyse dizinin ilk sezonu biterken de Sara ölmedi çıkıyor. İkinci sezonda Sara deli oluyor. Yani siz onu bilmiyorsunuz diyor. Delirmiş mi? Yani deliymiş, psikolojisi bozukmuş. Bir ara işte paraşütle atlıyor. Ha, ölüm de şey işte paraşüt kazasında ölüyor da ipini biri kesiyor güya. Sonra o da değilmiş. O adam da ölüyor bir şeyler. Ya, anlatamadığımı biliyorum da arkadaşlar yani şey için anlatılacak gibi değil. Yani akmıyor dizi, ilerlemiyor. Sürekli başa sarıyor. Geçiş yok bölümler arasında, bir mantık yok zaten dizide. Onu söyleyeyim. İşte bir kardeşleri falan var. O patronun, zengin adamın çocukları var. Çocukları bir sıkıntılı. Bir tanesi Sara'nın sevgilisi oluyordu. O da sonra ölüyor zaten dizinin sonunda mı ne? İkinci sezonda, üçüncü sezonda ölüyor galiba. Yani yazık günah. Sakın yani izlemezseniz de belki denk gelirsiniz filan. Netflix'te işte izleyeyim mi filan. Who Killed Sara yani Sara'yı kim öldürdü izlemeyin. Çok bir anlamı yok dizinin. Saçma sapan bitiyor zaten. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beğenin. Abone olmayı unutmayın. Zamanımızı değerli, güzel değerlendirelim arkadaşlar. İyi günler dilerim.